Merhaba! Bu bölümde bilgisayar biliminin en temel konularından birine dalıyoruz. Hem de neyle? Dünyanın en meşhur algoritma kitabını kendimize rehber alarak. Hazırsanız başlayalım.
Şimdi DNA'mızı haritalamakla bir kargo kamyonunun en kısa rotayı bulması arasında ne gibi bir bağlantı olabilir ki? Kulağa alakasız geliyor, değil mi? Ama işte ikisinin de tam kalbinde aynı şey var: algoritmalar. Yani modern dünyamızın o görünmez mimarları. Peki nedir bu her an hayatımıza dokunan algoritmalar? Gelin bakalım.
En basit haliyle bir algoritmayı kusursuz bir yemek tarifi gibi düşünebilirsiniz. Yani bir problemi çözmek için adım adım izlenen, sonu belli bir talimatlar listesi. Elinizde malzemeler, girdiler var, tarifi, prosedürü uyguluyorsunuz ve ortaya bir yemek çıktı çıkıyor. İşte bu kadar basit. Ve bu tarifler sandığımızdan çok daha fazla yerde karşımıza çıkıyor.
Yani sadece bilgisayar programlarından bahsetmiyoruz. Bakın, insan genom projesinden tutun da internette gönderdiğiniz bir e-postanın en hızlı yoldan hedefine ulaşmasına kadar, arama motorlarının saniyeler içinde istediğiniz bilgiyi önünüze getirmesi ya da bir kargo şirketinin yüzlerce paketi en az yakıtla nasıl dağıtacağını hesaplaması, hepsinin arkasında inanılmaz derecede zekice tasarlanmış algoritmalar var. Yani devasa, gerçek dünya problemlerini çözüyorlar.
Kitaptaki bu söz aslında her şeyi özetliyor. Diyor ki, algoritmalara sadece bir yazılım, bir kod parçası olarak bakmayın. Onlar da tıpkı elimizdeki en hızlı işlemci gibi başlı başına bir teknoloji. Hatta bazen donanımdan çok daha güçlü bir teknoloji. Peki madem teknoloji dedik, o zaman gelelim en can alıcı noktaya, verimlilik. Neden iyi bir algoritma son model en hızlı bilgisayardan bile daha önemli olabilir? Çünkü göreceksiniz ki her çözüm aynı değil ve doğru yaklaşımı bulmak elinizdeki ham gücü artırmaktan kat be kat daha değerli olabiliyor.
Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. İyi de bilgisayarlar zaten her sene daha da hızlanmıyor mu? Neden bu kadar verimlilik takıntısı var? İşte bu çok yerinde bir soru ve cevabı akıllı bir yaklaşımın kaba kuvvete karşı ne kadar ama ne kadar ezici bir üstünlük kurabileceğini gösteriyor. Aradaki fark inanın akıl almaz boyutlarda.
İşte o akıl almaz fark tam olarak bu tabloda. Bakın, sadece 60 tane elemanla uğraşıyoruz, yani çok küçük bir veri seti. İyi bir algoritma bu işi mikrosaniyeler içinde, yani göz açıp kapayıncaya kadar bitiriyor. Fena olmayan ama kötü diyebileceğimiz bir algoritma ise milisaniyeler alıyor. Ama şimdi sıkı durun. Veri arttıkça süresi katlanarak artan, yani imkansız diyebileceğimiz bir algoritma aynı işi ne kadar sürede bitirirdi biliyor musunuz? Yüzyıllar. Evet, yanlış duymadınız, yüzyıllar. İşte verimliliğin gücü bu.
Demek ki neymiş? Elinizdeki bilgisayar ne kadar hızlı, ne kadar pahalı olursa olsun, eğer algoritmanız kötüyse o yüzyılları milisaniyelere indiremezsiniz. Bu imkansız. Yani özetle toplam performansla akıllıca tasarlanmış bir algoritma en az hızlı bir donanım kadar, hatta çoğu zaman ondan çok daha önemli. Akıllı tasarım ham gücü her zaman ama her zaman yener. Peki, bu iyi ve kötü algoritmaları nasıl ayırt ediyoruz? İşte burada bilgisayar bilimcilerinin kullandığı özel bir dil var. Asimptotik analiz. Kulağa karmaşık geliyor ama aslında yaptığı şey şu: bir algoritmanın elindeki veri miktarı devasa boyutlara ulaştığında, yani binlerce, milyonlarca elemana çıktığında nasıl bir performans sergileyeceğini, tıkanıp kalacağını mı yoksa hızını koruyacağını mı matematiksel olarak öngörmemizi sağlıyor.
Şimdi bu kadar teoriden sonra gelin her şeyi biraz daha somutlaştıralım. Bunu da en basit sıralama algoritmalarından biriyle, yani ekleme sıralamasıyla yapacağız. Yöntemimiz de hepimizin aşina olduğu bir şey olacak. Elimizdeki bir deste iskambil kartını sıraya dizmek. Hayal edin şimdi. Sol eliniz boş, masada da kapalı bir kart destesi var. Masadan bir kart çekip sağ elinize alıyorsunuz. Sonra onu sol elinize doğru yere koymaya çalışıyorsunuz. Belki ondan büyük kartları sağa kaydırıp araya yerleştiriyorsunuz. Sonra masadan bir kart daha ve bir tane daha. Her seferinde çektiğiniz yeni kartı sol elinizdeki zaten sıralı olan kartların arasına doğru yere yerleştiriyorsunuz. İşte bu basit, sezgisel yöntem ekleme sıralaması algoritmasının ta kendisi.
Yani işin sırrı ne? Sol elinizdeki kartlar her zaman her adımda sıralı kalıyor. Büyüyen ama her zaman düzenli bir liste gibi. Bizim tek yaptığımız masadan gelen her yeni elemanı bu düzenli listenin içine doğru yere eklemek. Adı da zaten buradan geliyor, ekleme sıralaması. Gördüğünüz gibi temel mantık aslında çok basit. Tamam, bir e-kartı sıralamak kolay. Peki buradan nereye varacağız? İşte şimdi tekrar büyük resme bakma zamanı. Çünkü az önce gördüğümüz o basit kart sıralama mantığı var ya, işte o, bilgisayar bilimcilerinin akıl almaz derecede karmaşık sorunları çözmek için kullandığı yaklaşımların temel taşı.
Şöyle ki, bir listeyi sıralamak gibi bazı problemler için artık elimizde inanılmaz verimli, adeta bir sanat eseri gibi zarif algoritmalar var. Bunlar işlerini çok hızlı hallediyor ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Bazı öyle meşhur problemler var ki onlara henüz verimli bir çözüm bulabilmiş değiliz. Bu problemlerin çözüm yolları adeta içinden çıkılmaz bir labirent gibi karmakarışık.
İşte o meşhur problemlerden bir tanesi. Gezgin satıcı problemi.
Düşünün, bir kargo şirketi onlarca farklı adrese uğrayıp depoya geri dönecek. En kısa, en verimli rota hangisi? Kulağa basit geliyor, değil mi? Ama işte bu NP tam dediğimiz o zor problemler sınıfının en bilinen örneği. Şehir sayısı birazcık bile arttığında denenecek rota sayısı o kadar astronomik bir şekilde artıyor ki en iyi rotayı bulmak dünyanın en güçlü süper bilgisayarları için bile imkansız hale geliyor. Gerçekten bir patlama yaşanıyor.
Peki o zaman toparlayacak olursak aklımızda ne kalmalı? 1. Algoritmalar problem çözmenin temel teknolojisidir. Adeta birer tarif gibidir. 2. Verimlilik her şeydir. İyi bir algoritma her zaman hızlı bir bilgisayarı yener. 3. Kart sıralamak gibi basit fikirler bile en karmaşık çözümlerin temelini oluşturabilir. Ve son olarak bazı problemler var ki hala verimli çözümlerini bulmak için uğraşıyoruz. Yani macera devam ediyor.
Ve bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Doğru algoritma gerçekten de imkansız gibi görünenin mümkün kılabilir. Peki sırada ne var? Şu an bilimde, tıpta, belki de sosyal hayatta bu asla çözülemez dediğimiz hangi büyük sorunlar aslında sadece bir sonraki dahiyane algoritmanın bulunmasını bekliyor? Kim bilir? Belki o algoritmayı siz yazarsınız. Düşünmeye değer. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.